Nasıl da kıyar söylerim. Hadi söyledim diyelim, ben onu görmemeye dayanabilir miyim? Ne diyorum ben ya? Gören de aşık olduğumu sanacak.
Ha, sen mi geldin? Ee, <laughs> duymamışım.
Evet, yeni geldim. Ee, ben geldim, sen döndün. Yeni girdim. Ee, öyle uzaktan bakınca böyle seni seyrediyormuş gibi görünüyorum ama öyle bir şey yok.
Niye beni izleyesin ki?
<laughs> Yani benimki de laf. Öyle erken geldiğimi anlatmak için.
Ben de her şeyi hazırladım. Hadi başlayalım çırak.
Benim çıraklığım bitti biliyorsun. Yani ben artık burada çalışmıyorum.
Burada çalışmıyor olsam bile altın kalp tatlısını sensiz yapacağımı mı düşündün?
Gülmek bu kadar mı yakışır bir insana? Güldüğün zaman dudağının kenarında oluşan o çukurda kıvrılır uyurum ama ben.
O yüzden hemen önlüğümüzü takıyoruz.
Uyuyorum. A- aman pardon şey evet takıyoruz.
Tamam dön. Ben bağlayayım. Bu koku o değil ki. Değiştirmişsin.
Arada bunu kullanıyorum.
Bunda da bir şey var ama... Dur bakalım bulacağım şimdi.
Uçuyorum sanki. Yer çekimi falan yok bu mutfakta. Bulutların üzerindeyim. Kalbi niye böyle hızlı atar ki insanın? Ya da elleri durduk yere niye terler? Şimdi çevirse ve öpse. Ben ne yaparım?
Portakal çiçeği özü.
Bütün portakal çiçekleri senin olsun.
Pelin iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Ben e, şeye takıldım ya. E, portakal çiçeğine, portakal çiçeğini ben hiç görmedim de hayatımda.
Öyle mi? Çok güzel bir çiçektir. Beyaz, Küçük bir orkide gibi düşün. İçinde turuncu tohumları vardır.
Sen integral anlat. Oradan kesirlere gir. Ben onu da dinlerim.
Portakal ağacının böyle koyu yeşil yaprakları olur. İçinde portakallar o kadar güzel görünür ki kopartmaya kıyamazsın.
Kıyar mıyım hiç sana? Hele böyle şiir gibi konuşurken. Gerçi sen ne dersen de bana artık şiir gibi geliyor.
Hatta Kıbrıslılar bu çiçeğin suyunu çıkartırlar. Tatlılarda kullanmak için. Şimdi birazdan ben de yapacağım. Yani e, suyunu altın kalbin içine katacağım.
Pat diye boynuna sarılasım var. Kendine gel. Salak salak neler diyorum ben sanki aşıkmış gibi. Sen buraya niye geldin? Toparla kendini. Hadi ama ya şey yapalım. Ee, portakal çiçeğini konuşmaya mı geldik buraya? Tatlı yapacaktık değil mi? Tatlı yapalım.
Sen öyle merak edip sorunca ben de anlatayım dedim. Tamam, e, başlayalım. Sonuçta senin de işin gücün vardır.